Teknoloji her yerde. Onsuz bir hayat düşünmek artık zor. Sadece birkaç on yılda kocaman bilgisayarlardan cebimizdeki akıllı telefonlara geçtik. Bu hızlı ilerleme gerçekten şaşırtıcı. Eşi benzeri görülmemiş bir teknolojik gelişme döneminde yaşıyoruz. İnovasyon hızı hiç yavaşlamıyor. Sürekli yeni cihazlar ve yazılımlar ortaya çıkıyor. Örneğin, yapay zeka, yaşam ve çalışma şeklimizi hızla değiştiriyor. Gelecek, daha da heyecan verici ve belki de biraz ürkütücü gelişmeler vaat ediyor. Bu teknolojik devrim dünyamızı derinden etkiliyor. Nasıl çalıştığımızı, öğrendiğimizi, iletişim kurduğumuzu ve hatta nasıl düşündüğümüzü değiştiriyor. Bu değişimleri ve hayatımız üzerindeki etkilerini anlamak çok önemli. Kabul edelim. Teknoloji hayatı kolaylaştırıyor. Kağıt haritaların ve telefon rehberlerinin olduğu günleri hatırlıyor musunuz? Artık parmaklarımızın ucunda GPS navigasyon ve anında çevrimiçi bilgi var. Market alışverişi mi lazım? İnternetten sipariş verin, kapınıza gelsin. Film mi izlemek istiyorsunuz? Yayın platformları sınırsız eğlence seçeneği sunuyor. Teknoloji sağlık hizmetlerini de kökten değiştirdi. Teletıp, doktorların hastaları uzaktan teşhis ve tedavi etmesini sağlıyor. Robotik cerrahi, daha hızlı iyileşme süreleriyle minimal invaziv prosedürler sağlıyor. Tıbbi araştırmalar, büyük miktarda veriyi analiz eden güçlü bilgisayarlardan yararlanıyor. Eğitim de dönüştü. Çevrimiçi kurslar ve eğitim uygulamaları öğrenmeyi her zamankinden daha erişilebilir hale getiriyor. Öğrenciler kendi hızlarında ve dünyanın herhangi bir yerinden öğrenebilirler. Teknoloji bir bilgi ve fırsat evreni açtı. Teknoloji dünyayı küçülttü. Artık kıtalar arasındaki insanlarla anında bağlantı kurabiliyoruz. Sosyal medya platformları, mesafe ne olursa olsun düşüncelerimizi ve deneyimlerimizi arkadaşlarımız ve ailemizle paylaşmamızı sağlıyor. Video konferans, zaman dilimleri arasındaki uçurumu kapatarak yüz yüze etkileşimler sağlıyor. Bu birbirine bağlılık, küresel bir topluluk duygusunu besledi. Dünyanın uzak köşelerinde meydana gelen olaylar hakkında daha bilinçliyiz. Sosyal medya, önemli konularda farkındalık yaratmak ve insanları bir amaç için harekete geçirmek için güçlü bir araç olabilir. Ancak bu sürekli bağlantı bunaltıcı da olabilir. Her zaman çevrimiçi olma baskısı strese ve kaygıya yol açabilir. Sınırlar koymak ve çevrim dışı aktiviteler için zaman ayırmak önemlidir. Dördüncü bölüm. Teknolojinin karanlık yüzü. Teknoloji sayısız fayda sunarken potansiyel olumsuz yönlerini de kabul etmek çok önemli. Bir endişe, teknoloji bağımlılığıdır. Cihazlarımızda aşırı zaman geçirmek zihinsel ve fiziksel sağlığımızı olumsuz etkileyebilir. Uyku bozukluklarına, göz yorgunluğuna ve fiziksel aktivite eksikliğine yol açabilir. Bir diğer endişe ise gizlilik. Teknolojiye olan bağımlılığımız arttıkça çevrimiçi olarak çok miktarda kişisel veri paylaşıyoruz.
Bu durum, veri güvenliği ve kötüye kullanım potansiyeli konusunda endişelere yol açıyor. Dijital ayak izimizin farkında olmak ve gizliliğimizi korumak için adımlar atmak çok önemlidir. Dahası, otomasyon ve yapay zekanın yükselişi iş kaybı konusunda endişelere yol açıyor. Makineler daha sofistike hale geldikçe belirli iş sektörlerinde insanların yerini alabilirler. Bu durum iş gücünün geleceğin işlerine uyum sağlaması ve yeniden eğitilmesi ihtiyacını ortaya koyuyor. 5. bölüm: Dijital bir dünyada dengeyi bulmak. Teknoloji hayatımızı sayısız şekilde iyileştirebilen güçlü bir araçtır. Ancak her araç gibi kötüye kullanılabilir. Onu sorumlu bir şekilde kullanmak ve sağlıklı bir denge bulmak bize kalmış. Teknoloji tüketimimizin farkında olmalı ve bağımlılığı önlemek için sınırlar koymalıyız. Yüz yüze etkileşimlere öncelik vermek ve bize neşe getiren çevrim dışı aktivitelere katılmak çok önemlidir. Ayrıca veri gizliliği konusunda bilinçli kalmalı ve çevrimiçi bilgilerimizi korumak için adımlar atmalıyız. Sonuç olarak teknoloji bize hizmet etmeli, bizi kontrol etmemeli. Onu akıllıca ve bilinçli bir şekilde kullanarak potansiyel risklerini azaltırken hayatımızı iyileştirmek için gücünden yararlanabiliriz. Gelecek dijital bir gelecek ve onu sorumlu bir şekilde şekillendirmek bize